gizemli bir savaşçı ortaya çıktı ve Flash'i meydan okumak için geldi. Wally bu talebi reddetti. Savaşçı anında kılıcını savurdu. Devasa bir enerji dalgası herkesi havaya fırlattı. Kalabalığa uyarıda bulundu. Eğer Flash ertesi gün ortaya çıkmazsa katliama başlayacaktı. Ardından gecenin karanlığında kayboldu. Ona karşı koyamazlardı. Tek umutları Flash'i geri getirmekti. Hızla ekipmanı hazırladılar ve yıldırım deneyini başlattılar. Göz kamaştırıcı bir ışık fırladı, halka şeklinde parlak bir yapı oluşturdu. Bir solucan deliği gibiydi. Ama deney başarısız oldu. Flash, yani Barry, görünmedi. Bilmedikleri şey şuydu. Şehrin öbür ucunda hız gücü portalı aniden açıldı. Altın bir parıltı aşırı bir hızla geçti ve Flash geri dönmüştü. Ancak hafızasını kaybetmişti. Savaşçı şehre tekrar döndü. Çaresiz kalan Wally, Flash olduğunu iddia ederek meydan okumayı kabul etti. Güç farkı eziciydi. Sadece birkaç çarpışmadan sonra Wally ağır yaralandı ve ölümün eşiğindeydi. Tam savaşçı katliama başlamak üzereyken Iris kararlı bir adım attı. Kendini rehine olarak sundu ve şöyle dedi. Bu, gerçek Flash'ı görmenin tek yolu. Iris'in kaçırıldığı haberi hızla Barry'nin kulağına ulaştı. Gözlerinden altın rengi yıldırımlar fırladı. Kapıyı devirip tam gaz dışarı fırladı. Savaşçı gerçek Flash'ın gelişini hemen hissetti. O anda asıl son savaş başlamak üzereydi.